Merhaba sevgili arkadaşlar. Türk Dili ve Edebiyatı beşinci A Y T deneme sınavının sorularının çözümünü yapacağım. Ee, soru birden başlayalım bakalım. Ee, soru bir ne diyor bakalım? Bu parçadaki altı çizili sözcüğün yerine hangisi getirilebilir diye sormuş arkadaşlar. Ee, buradaki kelimemiz yönsüz. Ee, bize yönsüz kelimesinin anlamını soruyor. Okumak bir yazgı oldu benim için. Küçük yaşlardan beri büyük bir okuma tutkusu içindeydim. Ancak yönsüz bir tutkuydu bu. Derken yönsüz kelimesiyle neyi ifade etmeye çalışıyor? Hedefi olmayan, yani rastgele bir okumadan bahsediyor burada arkadaşlar. E, dolayısıyla e, bu anlamı e, bize veren şık hangisi? Denizli sevgili arkadaşlar. Yani alanı ve hedefi belirlenmeyen anlamı kelimesi ne yapabiliyor bize? Yönsüz kelimesinin anlamını verebiliyor. İkinci soruya bakalım. E, hangisi yanlıştır diye sormuş arkadaşlar. E, şimdi cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Niye A şıkkı? E, ne diyor bakalım A şıkkında? Birinci cümlede Ahmet Yaşar Ocak'la ilgili nesnel bir değerlendirme vardır diyor. Şimdi cümleye baktığımız zaman arkadaşlar, Ahmet Yaşar Ocak'ın kitapları kültürün ve toplumsal hareketlerin tarihsel derinliğiyle aydınlatılması bakımından çok önemlidir diyor arkadaşlar. Evet, cümle öznel bir ifade taşıyor. Dolayısıyla nesnel bir değerlendirme değil, öznel bir değerlendirme taşıyan bir cümle arkadaşlar. O yüzden cevabımız A şıkkı olur. Soru üç ne diyor bakalım? Bu parçanın yazarı ile ilgili olarak hangisi söylenemez demiş. E, A şıkkına bakalım. Günlük gelişmeleri takip etmede sürekliliğe ulaştı demiş arkadaşlar. Ee, evet, akşam haberlerini televizyondan takip etmek artık pek iç açıcı olmasa da ihmal etmediğim bir alışkanlıktır. Demek ki ne yapabiliyor bu kişi? Günlük gelişmeleri aynı zamanda takip edebiliyor. A şıkkı doğru arkadaşlar. Ee, B şıkkına bakalım. İş yoğunluğunu azaltmayı, alışkanlıklarını değiştirmeye tercih ettiği ifadesi arkadaşlar. Parçada e, yok. Cevap Bursa arkadaşlar bu arada. C şıkkına bakalım. E, saatleri değişmeyen bir günlük yaşam düzenliğine sahip olmadığı. Evet arkadaşlar doğru. E, sabit bir programı var mı? Sabit bir programı e, yok arkadaşlar.
E, D şıkkına bakalım. Müzik dinlemeyi ve film izlemeyi birer dinlenme aracı olarak değerlendirdiği ifadesi arkadaşlar. E, evet, baktığımız zaman D şıkkındaki yani son cümlemize çalışmaktan yorulduğumda ya Türk sanat müziği dinler veya bilgisayara bir eski film koyar seyrederim diyor arkadaşlar. Evet, bu da e, doğru ifade. E şıkkında alanıyla ilgili çalışmalarda ön hazırlığı önemsediği ifadesi arkadaşlar nerede geçiyor? Evet, e, fakat bağlacından sonraki ifade arkadaşlar bize e, ne yapabiliyor? E şıkkını veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Bursa olur. Soru dört, e, hangisine ulaşılamaz demiş. E, arkadaşlar e, şöyle baktığımız zaman A şıkkı ne diyor? Sanatçıların kentlilerle ilgili tespitlerinin öznellik barındırdığı diyor arkadaşlar. Evet, e, Balzac, Emile Zola ve Victor Hugo ile alakalı bir e, ifade arkadaşlar. Yani hepsi ne yapabiliyor? Paris'e farklı gözlerle bakıyor. Evet, e, o zaman ne oluyor? E, öznellik içeriyor cümle arkadaşlar. E, A şıkkı doğru. Hatta e, ilk cümleye bakalım. Ne diyor bakın ilk cümle? Her sanatçı kente kendi penceresi, pen, kendi penceresinden bakar ifadesi e, ne demek? Öznellik demek. Doğru. B şıkkı e, Balzac'ın Paris'e yönelik yaklaşımının olumsuz olduğuna diyor arkadaşlar. Evet, bu ifade doğru. E, Balzac'ın Paris'i maddi değerlere tapan bir dünyanın dekoru gibi diyor arkadaşlar. İki yüzlü, çıkarcı, erdemsiz ilişkilerin olduğu bir dünya, bir şehir, bir kent olarak görüyor orayı. Doğru. E, Zola'nın Paris algısının Balzac'ın Paris algısına benzediğine ifadesi doğru arkadaşlar. Emile Zola'nın Paris'inde de e, paranın yüceltildiği, yozlaşmanın yaygınlaştığı, karanlık ilişkilerin uzamı olarak bildiriliyor. Doğru. E, burada bir sıkıntı yok. Evet, yani yine Zola da ne yapıyor? E, Paris'e bir Balzac gibi bakıyor arkadaşlar. D şıkkına bakalım. E, Hugo'nun Paris konusunda diğer iki sanatçıdan farklı düşündüğü diyor arkadaşlar. E, doğru ki e, baktığımız zaman arkadaşlar Victor Hugo e, Paris'i e, nasıl anlatıyor? Daha güzel anlatıyor. Yani olumlu cümlelerle anlatıyor arkadaşlar. Yani oraya, yani Paris'e e, nasıl bakıyor? Olumlu bir şekilde bakıyor. Yani olumsuz bakmıyor arkadaşlar. Karamsar değil yani. Zola ve e, kim gibi? Balzac gibi arkadaşlar. E, ifade doğru. E, değer, cevabımız E şıkkı niye? E, Hugo'nun Paris'in Paris'le ilgili tespitlerinin diğerlerine göre daha gerçekçi olduğu. Arkadaşlar o e, Hugo'nun kendi kişisel düşüncesi. Peki gerçekçi mi arkadaşlar? Değil. E, ya o e, Hugo'nun kendi gerçeği arkadaşlar. Evet, yani e, burayı biz gerçekçi e, diyemeyiz. Dolayısıyla cevabımız ne oluyor? E şıkkı oluyor.
Evet, soru beş hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Bir şiir sorusu. Ee, A şıkkı teşbih vardır diyor arkadaşlar. Evet, e, A şıkkında teşbih var. Yani şi-, şiirde teşbih var. Peki hangisi? Güzelin kaşında keman görünür. Yani ne yapabiliyor? Bakın ne yapmış? Kaşı kemana benzetmiş arkadaşlar. Teşbih yani benzetme var. Durak yoktur diyor. Arkadaşlar durak var. Ee, şiirde altı artı beş. Evet, altı artı beş e, şeklinde şiir söylemiş arkadaşlar sanatçı. Dolayısıyla altı artı beş on birli heceyle yazılmış. Durak altı artı beş arkadaşlar. Durak var. Redif vardır diyor. Evet doğru. Biter, öter, yeterdeki er ekleri e, ne eki arkadaşlar biliyorsunuz. E, e, geniş zaman ekleri, hani haber kipi, e, hepsinin görevi de aynı. Bunlar ne oluyor? E, redif oluyor. Buradaki T'ler de bit, öt ve yet'teki T'ler de ne oluyor sevgili arkadaşlar? Yarım kafiye oluyor. O zaman C, D gider. Düz kafiye diyor. Evet A, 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 B şeklinde arkadaşlar. Düz kafiye biçiminde yazılmış bir şiir bu. Evet geçelim altıncı soruya. Hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. <clears throat> A şıkkı doğru. Şiirde ahenk unsuru var arkadaşlar. Gece, düşünce, e, den ekleri burada e, haliki, redif e, görevinde burada. C'lerde ne oluyor? Kafiye oluyor arkadaşlar. Ahenk unsuru var. E, kapalı istiare var demiş arkadaşlar. E, evet şiirde e, bir kapalı istiare var mı bakalım arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz şöyle. Evet. E, ve dört nala dümdüz bir mavilikte kar yağıyor üstümüze inceden demiş arkadaşlar. Evet. E, arkadaşlar bakın ne yapıyor burada? Karı ata benzetiyor arkadaşlar ama burada at kelimesini kullanmıyor. E, dolayısıyla burada kendisine benzetilen kavramını kullanmadığı için ne oluyor arkadaşlar? Bu bir kapalı istiare oluyor. E, kapalı istiare var. Evet, somutlaşma var. E, düşünce e, soyutken yağmurlu ve karanlık kelimeleri somut arkadaşlar. Ne yaptı burada? Somutlaşma yaptı. İşitsel öge kullanmış diyor. Doğru. Uğultu kelimesi burada işitsel bir ögedir. Düşsellik yoktur diyor. Yanlış arkadaşlar. Şiirde zaten baktığımız zaman imgesellik var değil mi? İmgeler çok yoğun kullanılmış. E, sanatsal var arkadaşlar. Sanatsal bir şiir zaten bu şiir. Düşsellik var arkadaşlar. Evet. Zaten e, C şıkkı zaten bakın ne abi? C ve B şıkkı zaten arkadaşlar E şıkkını eliyor zaten kafadan yani. Baktığınız zaman.
Evet, soru yedi. Ee, şimdi hangisi yanlış diyor arkadaşlar. Nabi Hikemi şiir doğru. Sehi Bey arkadaşlar e, Sade Nesir'de önemli bir kişi. E, eseri vardı biliyorsunuz. Sehi Bey hangi eseri vardı arkadaşlar? Hatırlarsınız. Heşt Behişt adlı eseri vardı. E, eserin ne özelliği vardı? Anadolu sahasında yazılan ilk tezkireydi arkadaşlar. Heşt Behişt. Diğer şıklarda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Cevap Bursa. Soru sekiz ne diyor? İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na ait bir özellik değildir diye sormuş. Arkadaşlar cevabımız Adana. Ee, sadece bu dönemde e, hece ölçüsü kullanılıyor. Aruz kullanılmıyor arkadaşlar. Peki aruz ilk defa ne zaman kullanılmıştır? Geçiş döneminde arkadaşlar. Evet, o yüzden cevap ne oluyor? Adana oluyor. Soru dokuz. Ee, bir destan sorusu arkadaşlar bu. Evet, Uygur destanı arkadaşlar bu destan. E, zaten Uygur destanı olduğu için ne oluyor? E, A, C ve E şıkkı gidiyor arkadaşlar. B ile D kalıyor geriye. Ve devam ediyor. Arkadaşlar burada e, bir evlilik meselesi var. E, daha sonra ne oluyor? E, Çin prensesine karşılık e, Uygur ülkesindeki bir kaya arkadaşlar ne yapabiliyor, ne yapılıyor? Çin'e götürülüyor. Veriliyor daha doğrusu. Ve sonrasında ne oluyor ülkede? Sıkıntılar başlıyor arkadaşlar. Ve en sonunda tabii göç olayı söz konusu oluyor. Evet, yukarıda anlatılan e, destanımız göç destanı arkadaşlar. Soru on. Yukarıda söz edilen halk ozanı hangisi diye sormuş sevgili arkadaşlar. on yedinci yüzyılda e, yaşamış sanatçı. Gezgin bir şair. Çukurova yöresinde yaşamış arkadaşlar. E, şimdi hatırlarsanız demiştik ki derste de e, eğer sorularda Çukurova diyorsa, Güneydoğu Anadolu Toroslar diyorsa aklımıza iki tane sanatçı gelsin arkadaşlar. Kimler bunlar? Dadaloğlu ve Karacaoğlan akla gelmesi lazım. O yüzden C, E ve B, D şıkkı gidiyor arkadaşlar. Geriye ikisi kalıyor. Dadaloğlu hangi yüzyılda yaşamıştı? on dokuzuncu yüzyılda yaşamıştı arkadaşlar. Peki Karacaoğlan on yedi. Dolayısıyla cevabımız zaten ortaya çıktı arkadaşlar. Cevap Karacaoğlan. Ki Karacaoğlan e, biliyorsunuz arkadaşlar din dışı konularda şiirler söylüyor. Dini şiiri tabii yok. Aynı zamanda sadece heceyi kullanmış e, gezgin bir ozan sevgili arkadaşlar. Soru on bir. Hangisi yanlış diye sormuş arkadaşlar. Burada e, cevabımız C şıkkı. Arkadaşlar Azmizade Halati Tuyu'da değil Rubai'de e, başarılı bir isim arkadaşlar. Yani Rubaileriyle, rubaileriyle bilinen bir şairimiz. Hatta Türk Edebiyatı'nda e, ilk rubaileri yazan sanatçı arkadaşlar Azmizade Halati. Biliyorsunuz. Evet, cevap o yüzden ne oluyor? C şıkkı oluyor arkadaşlar. E, burada Hoca Dehani e, önemli bir şair yine. Din dışı konularda da bir şiir söylüyor arkadaşlar.
E, Aşık Paşa önemli yine. Biliyorsunuz Aşık Paşa Garipnamesi çok meşhurdu. Çok bilinen bir eserdi. Aynı zamanda Türkçe konusunda önemli bir isimdi arkadaşlar. E, Türkçeyi savunan bir sanatçı aynı zamanda. Şeyhi e, biliyorsunuz Harnamesi var. Fabul türünde bir eserdi. Eş, eserde eşekli öküzü anlatıyordu arkadaşlar. E, Baki mahalleşme akımının önemli isimlerinden bir tanesi. Ki zaten mahalleşme akımı deyince aklımıza kim gelmesi lazım? Baki, Enderun Vasıf ve Nedim gelmesi lazım arkadaşlar. Evet. Soru on iki. E, ne diyor? Tanzimat dönemi ile ilgili olarak numaralanmış yargılardan hangisi ayraç içinde verilen örneklerle uyuşmaz diyor arkadaşlar. E, cevabımız arkadaşlar e, Bursa. Niye Bursa bakalım şimdi. Şiirde yeni temalar işlenmiştir ama biçim bakımından divan edebiyatına bağlılık sürmüş, gazel, kaside, murabba gibi nazım biçimleri kullanmıştır diyor arkadaşlar. Yanlış. Arkadaşlar biliyorsunuz e, Sahra ve Makber kimin eseriydi? E, Abdülhamit Tarhan'ın eseriydi sevgili arkadaşlar. Abdülhamit Tarhan da biliyorsunuz divan edebiyatını yıkan sanatçıydı. Ki e, Sahra ve Makber arkadaşlar e, yani divan edebiyatıyla benzeyen tek tarafı nedir? Baktığımız zaman arkadaşlar ölçü, yani aruz ölçüsünü kullanması. Diğer anlamda e, tabi divan şiirine e, benzemiyor arkadaşlar. Ki Sahra biliyorsunuz doğa konusunu işleyen ilk şiirdir. Konusu doğadır arkadaşlar. Makber de e, metafizik konuları işliyordu şiir. Ölüm ötesi konusu vardı şiirde. Peki neydi e, şiirin konusu, Makber'in konusu? Aynı zamanda bu sınav sorusu arkadaşlar. E, Fatma Hanım'ın, yani eşi, Fat, e, eşi Fatma Hanım'ın ölümü üzerine yazdığı bir şiirdi Makber arkadaşlar. Dolayısıyla e, parça, yani cümleyi e, bize yansıtan e, eserler Sahra ve Makber olamaz arkadaşlar. Zaten Sahra Makber başlı başına arkadaşlar yeni e, şiiri yansıtan iki eserdir. Evet. Cevap Bursa. on üç. iki numara arasında e, bilgi yanlışı var diyor arkadaşlar. E, bakalım. Bir gölge oyunu olan Karagöz doğru. Mukaddime giriş bölümü doğru arkadaşlar. Mukaddimenin ardından gelen muhavere bölümü var. Evet, muhavere bölümü arkadaşlar iki bin yirmide beklediğim bir e, soru. Yani geçen sene masal sorusu geldi. Bölümünü sordular, masalın döşemeyi sordular. E, iki bin yirmide e, muhavere bölümü gelebilir. Yani hangisi Karagöz'ün muhavere bölümüdür diye gelebilir arkadaşlar, unutmayın. Önemli bir e, konu çünkü Karagöz orta oyunu. Ki e, Karagöz orta oyunundan e, ÖSYM neredeyse her sene soru soruyor. Evet, e, sadece Hacivat konuşuyor diyor arkadaşlar. Yanlış. E, burada muhavere bölümünde biliyorsunuz ne var? Bir e, söyleşme var arkadaşlar. Hacivat bir şey söylüyor, o e, onun söylediği sözü Karagöz yanlış anlıyor ve o şekilde ne yapılıyor arkadaşlar? Süreç devam ediyor. Yani yanlış anlaşılmaların olduğu, söyleşmenin olduğu bir bölüm muhavere bölümü arkadaşlar.
Cevabımız ne oluyor? O yüzden dört ve beş oluyor. Soru on dört. Bilgi yanlışı vardır diyor arkadaşlar. Fransız edebiyatçı Emile Zola'nın öncülüğünü yaptığı naturalizmin etkisinde kalan Müsahipzade Celal, ilk köy romanımız Karabibik'te diyor. Arkadaşlar üç yanlış. Karabibik ve Zehra adlı romanların yazarı kimdir? Nabizade Nazım'dır arkadaşlar. Yani cevap ne oluyor arkadaşlar? O yüzden cevabımız C şıkkı oluyor. Servet-i Fünun edebiyatı ile ilgili olarak hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. bir ve beş yanlış. Niye? bir yanlış. İlk kez noktalama işaretini kim kullanıyor? Şinasi kullanıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz. beşe bakalım. Cenap Şahabettin diyor arkadaşlar. Halit Ziya diyor. Başarılı romanlar yazmışlardır diyor arkadaşlar. Yanlış. Cenap Şahabettin'in biliyorsunuz romanı yoktu. Evet. Cevap bir ve beş arkadaşlar. Halit Ziya'nın yanında kim vardı o dönem için? Mehmet Rauf vardı arkadaşlar. Zaten bu dönemde iki önemli yazar yani romancı var. Ee, biri Halit Ziya, tabi öncü isim arkadaşlar bu o dönem için. Diğeri de e, kimdi arkadaşlar? Mehmet Rauf'tu. Evet, soru on altı Ahmet Haşim'le ilgili yanlış bilgiyi soruyor. Hangisi yanlış diyor arkadaşlar. Evet, sembolist ve empresyonist doğru. Saf şiir doğru. Hatta öncü ismi biliyorsunuz şiir hakkında bazı mülahazalar adlı yazısı vardı. O yazı aynı zamanda biliyorsunuz arkadaşlar Türk Edebiyatı'nda saf şiir anlayışını başlatan bir yazıydı. Gerçekçi tasvirler diyor, yanlış. Arkadaşlar bir kere e, zaten sembolist ve empresyonist e, bu sanatçı arkadaşlar. Gerçekçi e, takılır mı? Takılmaz. E, neye önem veriyor sanatçı tabii? Arkadaşlar bireyselliğe önem veriyor. Dolayısıyla hayale önem veriyor arkadaşlar ve kapalılığa önem veriyor sanatçı. E, yani hayali tasvirlerin olduğu e, ne arkadaşlar? Hayali tasvirin olduğu, yani hayali tasvirler, e, yani bu tasvirleri önemseyen bir sanatçı gençler Ahmet Haşim. Ki hatta biliyorsunuz sanatçı hep neye sığınıyordu? Geceye sığınıyordu, akşama sığınıyordu arkadaşlar. E, zaten Ahmet Haşim biliyorsunuz aynı zamanda akşam şairi arkadaşlar. E, dört ve beşte bir sıkıntı yok. Cevap C şıkkı olur. Soru on yedi. Bilgi yanlışı vardır diye sormuş arkadaşlar. Cevabımız e, burada Denizli. Niye arkadaşlar? Hecenin beş şairini vermiş bize. Ahmet Muhip Dıranas biliyorsunuz saf öz şiirde yer alan bir şair. E, Faruk Nafiz, Orhan Seyfi Orhon, Yusuf Ziya Ortaç, Enis Behiç bir de Halit Fahri Ozansoy vardı arkadaşlar. Hecenin beş şairi, e, şairi içerisinde. E, cevap Denizli oluyor.
Soru on sekiz. Boş bırakılan yere hangisi gelir diye sormuş. Arkadaşlar roman ve hikaye yazarı aynı zamanda. Doğru. E, ne içindeyim zamanın e, ve Bursa'da Zaman iki önemli şiiri sanatçının. Ki sanatçı biliyorsunuz zaman ve rüya kavramını çok önemser arkadaşlar. E, yukarıda verilen sanatçımız kimdir? Ahmet Hamdi Tanpınar arkadaşlar. iki bin on dokuzda geldi biliyorsunuz. Evet, bize garip hareketini soruyor. Hangisi yanlış diyor arkadaşlar. E, bir, iki, üçte e, sıkıntı yok arkadaşlar. dört yanlış. E, ki şöyle arkadaşlar, garip hareketi biliyorsunuz. Biçimsel ögeleri önemsemiyorlardı. Peki biçimsel öge derken e, neden e, neyi anlatıyoruz burada biz arkadaşlar? Yani hece, kafiye, redif gibi unsurları ne yapmıyor? Önemsemiyor bunlar arkadaşlar. Hatta bu tür unsurların ne yapıyor? Şiiri yani şairi engellediğini söylüyorlar. Yani eğer diyor şair e, bu tür ögeleri önemserse ne yapamaz? Özgür şiir yazamaz. E, dolayısıyla arkadaşlar ne yapmıştı garip hareketi biliyorsunuz? bin dokuz yüz kırk bir yılında e, bu tür unsurları şiirde yok saymışlardı arkadaşlar. Evet, dolayısıyla cevabımız ne oluyor? Bursa oluyor. Soru yirmi. E, bir romanı soruyor bize arkadaşlar. Evet, romana baktığımız zaman e, romanımızda Vehbi Dede var, Peregrini var, Kız Tevfik var arkadaşlar, Rabia var. Evet, e, tasavvuf mistizm ile Rabia doğuyu, Peregrini ise batıyı temsil ediyor arkadaşlar. Hatta ne yapmıştı e, sanatçı biliyorsunuz arkadaşlar. E, Doğu Batı e, imgesini ne yapmıştı? Birleştirmişti sevgili arkadaşlar. Zaten bunun hayalini kuruyordu sanatçı, adı var. E, bu romanında bunu yapıyor arkadaşlar. E, evet, ne yapıyor sanatçı burada? E, kurtuluşu ikisinin birleşiminde görüyor zaten. Evet, romanımız hangi roman? Sinekli Bakkal romanı arkadaşlar. Soru yirmi bir. Bilgi yanlışı vardır diyor. Evet arkadaşlar, edebiyatında tarihi romanlar sevilmiştir diyor. E, bu bağlamda demiş Yeniçeriler var. Doğru. Cezmi. Doğru. Devlet Ana. Küçük Ağa doğru arkadaşlar. Ama Sergüzeşt romanı biliyorsunuz e, neyi anlatıyordu? Esaret konusunu anlatıyordu arkadaşlar. Romanında Dilber vardı biliyorsunuz. E, Dilber'in esaret yaşamı söz konusuydu eserde. Evet, cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Soru yirmi iki. iki bin yirmide yine beklediğim bir soru arkadaşlar bu. Ee, sanatçıyı soruyor bize burada. Adamın biri, Rüzgar, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda adlı yapıtları var. Ee, bu hangi sanatçı arkadaşlar biliyorsunuz? Cahit Külebi.
Soru yirmi üç. Hangisi toplumcu gerçekçi romana ait bir özellik değildir diye sormuş. Arkadaşlar cevap iki. Niye iki? Çünkü kişilerin iç dünyası ile ilgili ayrıntılı tahliller yoktur arkadaşlar bu tür, e, bu tarz romanlarda. E, peki iki, e, yani iki bize hangi anlayışı yansıtıyor? Hangi anlayışı anlatıyor bize? Bireyin iç dünyasını esas alan eserleri anlatıyor arkadaşlar. Evet, dolayısıyla e, cevabımız ne oluyor? iki oluyor arkadaşlar. Zaten realist etki var romanlarda. Dil oldukça sade. E, sosyal sorunlar var arkadaşlar romanlarda. Köy ve kasaba hayatı tabii kenar semt e, konusu ne yapılıyor romanlarda işleniyordu. Evet. Son soru. E, eşleştirme sorusu hangisi yanlış diyor arkadaşlar. Cevap üç. Garipçiler e, kimlerdi? Hemen anımsayalım. üç sanatçı vardı. Sevgili arkadaşlar bunlar kimlerdi? Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday, Oktay Rıfat Horozcu vardı arkadaşlar. Attila İlhan biliyorsunuz e, Mavi Hareketi'nin öncü isimlerinden e, önemli sanatçı arkadaşlar. Evet, cevap o yüzden ne oluyor? üç oluyor gençler. Evet.